Sünuhat otuz üç. Umuru mukarreredendir ki efkâr-ı ammenin bir şeye verdiği mükafat, gösterdiği rağbet ve teveccüh ekseriya o şeyin kemaline nispeten değildir. Belki ona derece ihtiyaç nispetindedir. Bir saatçinin bir allameden ziyade ücret alması bunu teyit eder. İnsanların bir şeye ilgi duyması, değer vermesi ve yönelmesi o şeye olan ihtiyacından dolayıdır. Yani insanların birinci önceliği sanat ve estetik değil, ihtiyaçtır. Bir şeye şiddetli bir şekilde ihtiyaç duyuyorsa o şeye karşı aşırı ilgi ve müteveccih olur. Bir şeye de ihtiyaç duymuyorsa o şey istediği kadar değerli, sanatlı, estetik olsun, ona karşı ilgi ve alaka göstermez. İnsanda ilgiyle ihtiyaç arasında doğru bir orantı bulunuyor. İhtiyaç arttıkça ilgi de artıyor, ihtiyaç azaldıkça ilgi de azalıyor. İnsanların saatçiye, bakkala, terziye gösterdiği ilgiyi bir alime göstermemesi, alimin değersiz olmasından değil, alime ve onun ilmine ilgi ve ihtiyaç duymamasından dolayıdır. Değer ve kemal ilgi ve teveccüh ile ölçülmez. Çok değerli ve kıymetli şeyler var ki insanlar bu değerli ve kıymetli şeylere ihtiyaç duymadığından ilgi de göstermeyebilir. İman bilinci ile ilmin değer ve kıymetini anlayanlar ilme yönelir, alime ziyade teveccüh eder ama iman bilinci olmayanlar ya da zayıf olanlar ilme ve alime ihtiyaç duymadıkları için ilgide göstermezler. Umur-u mukarreredendir ki efkâr-ı ammenin bir şeye verdiği mükafat, gösterdiği rağbet ve teveccüh ekseriya o şeyin kemaline nispeten değildir. Belki ona derece-i ihtiyaç nispetindedir. Bir saatçinin bir allameden ziyade ücret alması bunu teyit eder.